Anne, bekle, kapıyı ben açarım.
Ama ben...
Hanımefendi, fotoğrafınız.
Evet, alayım. Teşekkür ederim.
İmzalayın lütfen.
Nereyi? Tamam, bir dakika tutun.
Batki, Çutki, hemen buraya gelin.
Hı? Ne oldu yenge? Neden bağırıyorsun? Acil bir durum mu var?
Bu paspas günlerdir çok pis. Neden temizlemiyorsunuz? Hemen temizleyin hadi, hadi bakayım.
Tanrım, daha yeni oje sürdüm. Bozulacak ama.
Bütün gün ya yemek yiyor ya da süsleniyorsunuz. Başka yapacak hiçbir işiniz yok. Hemen şimdi temizleyin dedim size. Ne dediysem onu yapın.
Yenge sinirlenme. Hemen şimdi temizleriz, değil mi?
İyi günler.
Teşekkür ederim.
Thapki bilerek yapmadık.
Ne oldu?
Özür dileriz.
Yenge,
İyi misin? Thapki.
Gözlerim yanıyor. Çok fena oldu. Neydi bu?
Etrafta birileri var mı yok mu kontrol etmeden ne biçim iş yapıyorsunuz siz? Thapki kızım, sen hemen git de yüzünü yıka hadi. Hemen git. Hemen.
Gerçekten
Tamam anne.
Hadi.
çok üzgünüm Thapki. Hadi, hadi gel.
Hadi dikkatli ol.
Siz ikiniz o paspası evin dışında temizleyin.
Tamam yenge. Hadi gidelim.
Thapki! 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 Thapki ne oldu?
Gözüme toz kaçtı. Çok yanıyor. Ne yapıyorsun?
Şunu al.
Neden beni ıslattın?
Seninle yağmur dansı yapmak istedim de ondan.
Kes şu saçmalığı.
Bu saçmalık değil, seni kurtardım. Seni duşa soktum ki başka türlü geçmezdi. Şimdi iyi misin?
İyiyim. Sen buradan çıkar mısın? Üstümü değiştirmeliyim.
Çok ilginç. Bir teşekkür bile etmiyor. Her seferinde ona yardım ediyorum. Ne kadar aptalım.